Merhaba dostlar. Yine bir video ile beraberiz. 21 Kasım 2024 Perşembe. Bugünkü açılış konuşmasında özellikle tekrar vurgulamak istiyorum. Gösterdiğiniz ilgiye, sorduğunuz sorulara ve yeni katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Giderek ailemiz büyümektedir. Herkesten destek bekliyorum, unutmayın. Bugünkü konularımız Tayland'da yaşayan, yani Tayland'da yaşayan bir aile veya bir kişi eğer burada yaşıyorsa eşi, yakını, çocuğu kendi yanında yaşayabilir mi? Bununla ilgili vize ve vizede uygulanması gereken ya da istenen evraklar ve maddi gelir. Bunu açıklayacağım. Bu çok istenmişti zaten. İkinci olarak da sorularınız ve cevaplar, özellikle İlhan Mecbur, affedersiniz. Tayland'da ölenler için, yani cenaze nakliyle ilgili sorular sormuş. Onu açıklamaya çalışacağım. Yine SK ya da SEK, S, Esk ismi tam olarak ben çözemedim. Siyasete sokma, siyaseti sokma demiş. <laughs> Ben zaten sokmuyorum siyaseti, ancak bazı şeylerde duramıyorum. Mesela geçen gün Milli Eğitim Bakanlığı'nın ya da bakanının açıkladığı Batman konuşması var. Yani bir öğretmen olarak yani canım sıkılıyor ve ister istemez cevap veriyorum. Ne diyor? Camileri işte samanlık yaptılar, ahır yaptılar diye. Oysa siz de biliyorsunuz ki 1942 yıllarında İkinci Dünya Savaşı döneminde İnönü, Topkapı ve diğer müzelerdeki kıymetli eşyaları bildiğim kadarıyla 48 sandık ve kaç tane vagondu hatırlamıyorum. Niğde'de 3 ayrı yere, medrese ve camilere gönderdi ve gönderdiği o camilerde de <clears throat> Lütfü Turanbek ve 30 görevliyle beraber orada nöbet tutuldu. 1947 tarihinde de geldi. Bu yalan yıllarca hep kullanıldı. Yani orada değerli eşyalar vardı. Camiler ahır değildi ama bunu Menderes'ten başlayarak ki o dönemde iletişim çok kötü olduğu için kulaktan dolma haberlerle ve büyütülerek bugüne kadar geldi ama bir Milli Eğitim Bakanı'nın bu kadar cahil olabileceğini düşünmek, duymak bir öğretmen olarak beni sıktığı için bu konuya giriyorum.
Ve sigarayla ilgili de esrarla ilgili de sorular var. Onları da açıklayacağım. Yine feylesoflar neden her yerde esrar satılıyor sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Ve önümüzdeki videolarda da evlilik yoluyla vatandaşlık isteme, bu konuyu işlemeye çalışacağım. Ayrıca çok istenen, özellikle özelde yazılarak sorulan bir soru var. Tayland'da iş kurmak, iş vizesi yani çalışma vizesi veya şirket kurmakla ilgili bilgiler. Bunları da videolarımın konusu yapacağım ama önümüzdeki videoda zannediyorum evlilik yolu ile vatandaşlığa başvuru konusunu işleyeceğim. Bu biraz uzun bir konu. Elimden geldiğince sizleri sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, Tayland'da yaşayan bir aile ya da Tayland'da bulunan, yaşayan bir kişi yanına bir akrabasını, bir arkadaşını, affedersiniz arkadaşını değil, ailesini, çocuğunu veya evlat edinmiş olduğu kişiyi, yani bir yakınlığı olması gerekir. Onlara vize alabilir. Onları anlatacağım. Özellikle bu konuda 3 tane vize şekli var. Bir, bu söylediğim. İkincisi, Tayland'da ikamet eden Taylandlı bir ailenin yanında kalmak. 60 günden fazla. Yani birincisi, Taylandlı olmayan yabancı birinin Tayland'da kaldığı sürece yanında kalacak yine yakını, eşi. İkincisi de Taylandlı bir ailenin, yani Tayland'da ikamet eden Taylandlı bir ailenin yanında kalma vizesi var. Tayland'da bulunan diplomatik görevliler, memurlar, aileleri ve bakmakla yükümlü oldukları kişiler. Bunlar resmi kanallarda zaten işlemleri yapıldığı için anlatmama gerek yok ama anlatır sorarsanız cevap veririm. Tayland'da ikamet eden Taylandlı bir ailenin yanında kalmak için de bugüne kadar hiçbir cevap ya da soru gelmedi. Bunu da şu anda açıklamayacağım. Sadece Tayland'da yaşayan bizim gibi bir yabancının, bir ailenin yanına gelecek eşi ve çocuklarıyla ilgili konuyu açıklamaya çalışacağım. Sanırım bugünkü videomuz bununla sonlanacak. Evet, Tayland'da yaşayan bir ailenin yanında kalmak için istenen belgeleri öncelikle saymak istiyorum. Birincisi pasaport veya seyahat belgesinin biyoveri, yani pasaportun resimli olan kısmı, sayfası.
Bunların hepsi onaylı olacak, tasdikli olacak. Son 6 ay içerisinde çekilmiş fotoğraf. Bu fotoğraf en az 3 tane olacak. 3. Mevcut konumu gösterir belge. Yani şu anda bulunduğu yer neresi? Yani kalacak kişinin yanındaki adres. Dördüncüsü ki en çok bizi ilgilendiren konu bu. Mali kanıt, yani geliri. Bu da Tayland makamlarınca şu anda belirlenmiş olan <clears throat> aylık gelirinin 30 bin Tayland bahtı tutarında olması gerekiyor. Bununla ilgili banka özet mektubu ya da bankadaki aldığı doküman onaylı veya sponsorluk mektubu, yani o parayı karşılayacak kişinin sponsorluk mektubu, ancak bu da mali durumunu ortaya koyarak ancak sponsorluk yapabilir. Tayland'da yaşayan kişi de olabilir ve Tayland'da iş yapan bir kişi de olabilir. Bu mali durumunu göstererek, sponsorluk yapacağını söyleyerek 30 bin Tay baht tutarında destek vereceğini beyan ederek ve belgeleyerek vizeye başvurabilir. Tayland'da bir ailenin kişisel bilgileri, örneğin kimlik kartı, pasaport ve Tayland'daki vize sayfası veya oturma izni. Bu Tayland'daki kişi yani ya da ailenin Tayland'daki oturma izni, pasaportundaki vize tarihi, biliyorsunuz pasaport her sene vizelendiği için orada bir vize tarihi vardır. O sayfanın onaylı fotokopisi ve eğer oturma izni varsa, bunun dışında bir belgesi varsa o belgenin tasdikli onayı. Altıncı madde olarak da Tayland'daki bir aileyle olan ilişkinizi kanıtlayan belge. Yani Tayland'da kalacaksanız kaldığınız kişiyle yakınlığınız önemli. Çocuğu musunuz, eşi misiniz, akrabası mısınız? O belgenin, resmi belgenin onaylı sayfası verilecek. Bunlar olursa Tayland'da vize alabilir, kalabilirsiniz ve bununla ilgili burada yaşamanızda herhangi bir sorun olmaz. Bununla ilgili yine sorular olursa cevaplamak isterim. Ancak şunu söyleyeyim, bu konuları hep anlatıyorum, arada da söylemeyi unutuyorum. <clears throat> Sürekli güncellemeler oluyor, sürekli değişiklikler de oluyor. Özellikle Tayland'da bu hükümet değişikliğinden sonra bayağı bir konularda değişiklik oldu. Son güncellenmişleri anlatıyorum ama yine sorularınız olduğunda bir güncelleme yapılıp yapılmadığını kontrol ederek sizlere bilgi vermeye çalışacağım.
Evet, sorularınıza gelecek olursak Tayland'da ölenler için diye bir soru vardı. Arkadaşımız bir yakınını mı kaybetti bilmiyorum. Eğer öyle bir şeyse başsağlığı dilerim. Tayland'da yaşayan bir kişinin ölümü durumunda Tayland'daki adresinden elçiliğe ya da görevli şirketin nakliye yapacak, nakledecek şirketin yerine kadar elçilik ücretsiz destek veriyor. Ama elçilikte yapılacak evraklar, elçiliğin postayla nüfus müdürlüğüne bildireceği evraklar da ücrete tabidir. Benim hatırladığım kadarıyla sadece nüfus müdürlüğüne gönderilecek, yani ölen kişinin nüfus müdürlüğüne bildirilip nüfusta düşmesi için yapılacak işlem için bile 300 baht alınıyor. Yani Tayland'da bir kişinin ölümüyle ilgili ücretsiz hiçbir şey yok. Hem de yüksek bir ücret var. Ancak bu işlemleri kolay kolay bir kişinin yapması mümkün değil. Bu nedenle de elçiliğimiz şirketler, bu işi yapan kurumlar geliştirmiş, gelişmiş o kurumlara sizi yönlendiriyor. O kurumların listesi var orada. O listeyle o kuruma başvuruyorsunuz. O ölen kişinin Türkiye'ye naklini sağlayabiliyorsunuz. Maliyetini soracak olursanız da benim burada arkadaşım olan ve Türk Tayland Derneği Başkanı olan arkadaşımdan aldığım bilgi 178 bin lira bir kişinin şu anki maliyeti. Siz bunu şu anki güncel olarak düşünecek olursanız 200 veya fazlası da düşünebilirsiniz. İkinci olarak ölen kişinin normal yollarla mı, kazayen mi, hastalıktan mı, çünkü bulaşıcı hastalıklar da var, herhangi bir şekilde narkotikten mi, bunların hepsi cenaze naklinin fiyatını değiştirebiliyor. Çünkü kullanılacak tabut da değişiyor. Türk Hava Yolları'yla taşınıyor ama o tabut da değişiyor. İşte kapalı, lehimli, alüminyum kaplamalı tabutlarla da götürüldüğü için bunların hepsinin fiyatı değişebiliyor. Dolayısıyla bu konuya dikkat etmeniz lazım. Yani bedava değil, 178 bin lira gitmiş tamam bir arkadaş için ama en az 200 olarak düşünün siz. Böyle bir şey olduğunda bu kadar paraya ihtiyacınız var demektir. Şimdiden başsağlığı diler, kolaylıklar dilerim.
Yine arkadaşlarımızdan sordukları ve siyasete girme dedi, onu açıkladım zaten. Sigara ve esrarla ilgili burada bazı itiraz eden arkadaşlar da var. Tamam, sigara birçok yerde serbest ama niye esrar her yerde satılıyor gibi. Mesela filozoflar sormuş bunu, neden her yerde satılıyor diye. Evet, gerçekten de her yerde esrar satılıyor. Önce şunu açıklayayım. Sigarayı plajlarda da içemezsiniz. Yani turistik plajlarda da içemezsiniz. Esrar da içemezsiniz. Yani o yasak olan bölgelerde sigara da içemiyorsunuz, esrar da içemiyorsunuz. Ancak Tayland'ın bu uygulamayla ilgili nedenlerini soracak olursanız o bölgede daha çok çocuklar, aileler olduğu için bu tür konuları yasakladığını söylüyorlar. Ben bu konuyu nereden aldım? Daha önce söylemiştim zannediyorum. Buradaki çiftliğimin komşusu olan kralın generallerinden birisinden bilgi olarak almıştım. Oradan oraya dayanarak söylüyorum. Yani mantık yürütecek olursanız bu yüzden yasaklanmış. Peki her yerde sigara içilmiyor, satılıyor. Ha, pardon, her yerde esrar satılıyor da neden bu kadar çok satılıyor? Değerli arkadaşlar, Tayland esrarla ilgili bir yasa çıkarttı ve izin verdi. Şu anda Tayland'da oldukça yüksek oranda kenevir bitkisi, yani hemp dediğimiz ya da esrar dediğimiz ot yetiştiriliyor. Ama bu vatandaşlar içsin diye değil. En çok tohumuyla ilgili. Çünkü biliyorsunuz ki tohumu çok özel bir yağa sahip ve o hem kozmetikte kullanılıyor hem de ilaç sanayinde kullanıyor. Gerçekten de çok sağlıklı. Onunla ilgili bilgileri lütfen araştırın. Çok farklı sonuçlara ulaşacağınızı görürsünüz. Tayland'da şu anda sadece bu işle ilgili büyük bir geliri var. Hem dünyaya o tohum yağlarını satıyor hem de bu işle ilgili büyük çalışmaları var. Yani esrar içilsin diye üretilmedi. Bu tohumlar için üretildi. Sadece tarlalarda da değil, konteynerlerde özel yöntemlerle de üretiliyor. Çok sayıda da tohum alınıyor. Hatta bir dönemde ben 3 günlük kursa gittim. Esrar yetiştirmenin ilaçlamasından işte bakımına kadar her şeyini öğrendim. Çiftlikte yetiştirmeyi düşünüyordum ama sonradan vazgeçtim. Çünkü çok fazla yetiştiren var ve fiyatlar da eskisi gibi değil. Yani orayı bağladığında çıkaracağın tohumla kafa kafaya geleceksin gibi bir şey. Ancak çok büyük olursa o zaman kar edebilirsin. Bu nedenle ben vazgeçtim.
Peki neden esrar içiliyor ve her yerde bu kadar var? Evet, benim bulunduğum semtte de hemen hemen 5 adım, 10 adım, 100 adımda bir dükkan görürsünüz. Özellikle turistik bölgelerde çokça dükkan vardır. Her çeşidi, her derecede esrarı bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Tabii ki belli yerlerde içebilirsiniz. Onu ben başta söylemiştim. Bunun da sebebi, bunu yasaklasalar, düşünebiliyor musunuz? Yani bu kadar tohum için ekilen esrar bitkisi var. Ama oradan çıkacak esrarı da yasaklayacağım. Kimse onu engelleyemezdi. Bu defa kaçak yollardan içilecek, kaçak yollardan yapılacaktı. Bu da Tayland'ın doğru bir mantıkta ilerlediğini gösteriyor. Serbest ama hiç göremezsiniz açıkta içenleri. Ben esrardan sarhoş olup, esrardan dut gibi olup da düşenleri de görmedim. İçkide olanları gördüm ama esrarda olanları görmedim. Yine onu buradaki arkadaşlarımla tartıştığımda hükümet bu konuda sigaradan daha az zararlı, hatta zararı olmadığını söyleyerek serbest bıraktığını söylüyor. Gerçekten de sigaranın içindeki zehir sayısı binleri bulurken esrarın böyle bir zararı yok. Ama bunları hükümet bu şekilde değerlendirerek serbest bırakıyor. Yasak olmayan bölgelerin dışında içilmesi serbesttir. Ben bugünkü videoyu yine burada bitirmek istiyorum. Çünkü kısa tutmak istiyorum. Bundan sonra daha kısa videolar, relax videoları çekerek yayınlayacağım. Hepinize esenlikler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda işleyeceğim konuyu söylemiştim zannediyorum. Onu da siz